Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar DLS 22 oyun içi sızdırılan görüntüleri inceleyeceğiz. Kesinlikle değil arkadaşlar bu, yani kesin bir şey değil. İddia ediliyor. Ben de bu iddiayı sizinle paylaşmak istedim. Yani ben şöyle bir baktım. Gerçekten de güzel şeyler bizi bekliyor. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve like atarak bize desteğinizi sağlayabilirsiniz. Emeğimizin karşılığı lütfen bu abone olarak ve like atarak bize desteğinizi sağlayın arkadaşlar. Yavaştan geçelim videomuza. Şimdi arkadaşlar ilk başta ana menüyü inceleyeceğiz. Şöyle dizilişleri aynı, işte maç bölümü olsun, takım bölümü olsun, kariyer bölümü olsun, transfer marketi bölümü olsun. Hepsi aynı, sadece üzerinde oynama yapılmış. Maç bölümünde arkadaşlar kaçıncı maçta olduğumuz var, kaç maça kadar gittiği var. Şampiyonlar Ligi maçında işte hangi takımların maç olduğunu gösteriyor. Ondan sonra alt bölümde transfer marketi var. Transfer marketinin görüntüsü benim biraz hoşuma gitti yani. Diğeri sanki bana biraz daha eski gibi kötü geliyordu. Kariyerde menajer modu var. Bakın orada bir bildirim mesajlı bölümü var. My Club bölümü var. Arkadaş istek bölümü var. Maç isteği bölümü var. Bakın friend maçı, arkadaş maçı var. Maçı var. Team Manager yani takım bölümü var. Takım bölümünde arkadaşlar dizilişimizi gösteriyor. Taktiğimizi gösteriyor. Geri kalan ise aynı arkadaşlar. Şöyle hemen yavaştan videomuzu ilerletelim. Şimdi transferleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Şöyle bir transferlere gelelim. Şöyle transferler bölümünde arkadaşlar bakın canlı transferler diyor. Şu arkadaşlar bakın şu görüntüyü görmenizi istiyorum. Bakın burada kim var? Zidane mı bu? Pele var. Pele'nin yanında da büyük ihtimal Zidane olması lazım. Karıştırmıyorsam. Biz her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar efsaneler oyunu eklenecek diyorduk. %90 büyük ihtimalle yani arkadaşlar efsaneler oyuna eklenecek. Umarız eklenir. Maç sonu ekranı var şöyle. Dur bir dakika. Dur. Şöyle hemen maç sonu ekranını inceleyelim. Maç sonu ekranı böyle arkadaşlar. İşte sol tarafta leaderboard'u var. Yani en yukarıda hangi takım var. Ondan sonra menajerleri var. Başka da bir değişiklik yok gibi ama güzel olmuş. Ve oyunculara geldi arkadaşlar. Şimdi oyuncularımızı inceleyelim. Bakalım oyuncularda nasıl bir değişiklik var. Lionel Messi 89, Cristiano Ronaldo 88, Neymar 86, De Bruyne 86. Arkadaşlar oyuncularda yani güzel, beklediğim gibi bir overall değişimi olmuş yani. Karim Benzema tabi biraz daha yükselebilirdi. Ha, bana katılmayanlar da olabilir. Arnold'u görüyorsunuz, Sancho'yu görüyorsunuz. Ya arkadaşlar bu Depay'ın ben hakkını alamadığını düşünüyorum ya. Depay bence çok iyi bir oyuncu. Foden var 77.
Şöyle bir dakika, küçülüyor mu? Aynen, Haaland var bakın. Şöyle Haaland kartını inceleyin. 92'lik Haaland var. Ramos var 82'lik. Mbappe var 86. Bu Haaland kartı değişik bir kart arkadaşlar. Ne kartı onu tam bilemedim. Lewandowski var 86. Yani Lewandowski bir en az 87'yi hak ediyordu gibi. Haaland kartının ne kartı onu bilmiyorum. Mbappe'de böyle Haaland kartından olursa bir o da 92-93 hak ediyor. Zaten Messi, Ronaldo'yu, Neymar'ı o kartla düşünemiyorum. 95-96 overall geleceğini düşünüyorum. Bu görüntüler arkadaşlar kesin, şunu da söyleyeyim yani kesin bir şeyi yok. İddia ediliyor böyle olacak diye. Ben de bunu sizinle paylaşmak istedim. Hatta bakın Ronaldo sol üstteymiş. Şöyle kaydırırsam 89, Messi de 89, Neymar 86. Ya abi Neymar'ı yükselt ya. Neymar bak Lewandowski 86, Neymar 86 ama Neymar düşüşte yani. Biz 87 88. Bir 87'yi bence hak ediyordu Neymar. De Bruyne var 86. Şöyle gözümün çarptığını anlatmaya çalışıyorum. Ama Mbappe'ye bence burada haksızlık yapılmış. Mbappe bir 87, 88 hak ediyordu. Çünkü Mbappe gerçekten de çok iyi işler çıkarmaya başladı. Bu Haaland normal kartı kaç olur? O da bir 85-84 olur gibi mi geliyor. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir videomu. Kanalıma abone olarak ve like ataraktan bize destek sağlayabilirsiniz. Size oyun hakkında görüşlerinizi arkadaşlar yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar umarım tekrardan <laughs> söylüyorum beğenmişsinizdir. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.